Bir adam seviyorsa seni, sahiplenir, benimser, kollar, gözetler bir baba misali. Abi gibidir yüreği. Bir adam seviyorsa seni, görmezden gelir geçmişini, gizler, örter, saklar geçmişini, siler eskiye dair bütün izleri. Ve bir adam seviyorsa seni, kıskanır, sakınır, sımsıkı sarılır. İtme onu, o vakit oldu mu, sakın, yanlış anlar, darılır. Bir adam seviyorsa seni, dövüşür, çatışır, bütün dünyayı karşısına alır. Omuz da verirsen ona, dağıtır ortalığı, fırtınaya karışır. Bir adam seviyorsa seni, dünyayı senden ibaret sanır. Uzaklaşır dostundan, ortamından, arkadaşından. Çünkü, çünkü aklı hep sende kalır. Sen de uzaklaşma ondan, oldu mu? Yalnız kaldığını hissederse dağılır. Ve bir adam seviyorsa seni, düşünmez yalanı dolanı. Asla aldatamaz, kandıramaz seni. Maçoluk vardır hamurunda. Unutsa da hediyeyi, çiçeği, ama unutamaz ki seninle olan özel günlerini. Sen sen ol kızım, yalan dolana bulanma. Şüphe bitirir, şüphe bitirir her adamı, ağır gelir en kralına. Bir adam seviyorsa seni, mutlu edebilmek için elinden geleni yapar. Çalışır, didinir, senin için çabalar. Sonra son sözü onun söylediğini sanır. Ama bilir içinden senin dediğin olacak. Onu da anlar. Herkese yükselir. Bir tek sende sesini kısar. Vefalı ol kızım. Sen de zora sokma adamını. Düşündürme sakın ona eksik kaldığını. En zayıf noktasıdır. En zayıf noktasıdır erkeğin bu anı. Bir adam seviyorsa seni, uzun uzun gözlerine bakar. Sözlerinde saygı ve de sevgi arar. Kıskanılmak ister, ilgi de bekler. Çünkü bunu kendisi hep yapar. İzler etrafını, dikkatle bakar. Olası tehlikeler için pusuya yatar. Yanlış anlama onu sakın. Altında nedenler, niçinler arar.
Bir adam seviyorsa seni, ne varsa hayatına dair aklında, hesabına kitabına seni katar. Seninle güler, sensizken de ağlar. Bunu da sana söylemez. Anladığında çaktırma güzelim, erkekler bunu hep yapar. Bir adam seviyorsa seni, aksi lanet olabilir bazen, çekilmez biri. Yaramaz çocuklar gibidir. İlgidir, şefkattir beklediği. Sımsıkı sarıl ona. Bak hemen de fark edersin, nasıl da indirir yelkenleri. Bir adam seviyorsa seni, düşünmeye başlar düğünü derneği. Hemen de yakıştırır kucağına bebeği. Kaybetme korkusu vardır yüreğinde. İşini sağlama almaktır niyeti. Eğer bir adam seviyorsa seni, ama gerçekten adam gibi, sen de onu sev bir ana gibi. Bak o zaman nasıl da gerçekleştirirsiniz tüm hayalleri. Sizden öğrenir, sizden öğrenir bu millet aşkı ve sevgiyi. Fatih Mehmet İlhan.